Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Feelife nebulizatörü tanıtacağım. Şöyle küçücük bir aparat. İnternette böyle yorumlara bakmak isteyen arkadaşlar böyle videoları inceleyip öyle alabilirler. Öncelikle e, arkadaşlar kutuda neler var ona bir bakalım. Şöyle bir çantayla gönderiyorlar. Feelife marka nebulizatörü. İçerisinden çıkan aparatlara şöyle bir göz atalım. Poşetin içerisinde şöyle bir tane uç var. Ondan sonra garanti belgesi ve kullanım kılavuzları var. Arkadaşlar U S B kablosu var. Şarj adaptörüne takıp cihazı şarj edebiliyorsunuz. Ondan sonra şöyle yetişkin ve çocuk için uç var, ağızlık var. Şöyle iki parça halinde bu yetişkinler için. Şöyle. Bu da bebeğiniz varsa bebek için. Şimdi bu cihaz nasıl çalışıyor? Ona gelelim. <clears throat> Öncelikle buna ilaç falan da koyabiliyorsunuz ama çocuğunuzun burnunu açmak istiyorsanız arkadaşlar e, serum fizyolojiyi normalde aileler bununla burnuna enjekte ediyor ama bu şekilde e, serum fizyolojiyi çekip cihazın içerisine, sizin için de geçerli bu. Şu serum fizyolojiler eczanede on lira. Şırıngayla çekeceğiz şimdi. Şu şekilde çektik. Bunu bir kaldıralım. Batmasın. Şimdi arkadaşlar bu cihazın üzerinde kapak var. Şu şekilde kapağı çıkarıyoruz. Az önce çektiğimiz serum fizyoloji içerisine koyuyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Ucundaki şeyi çıkarıyoruz. Tek yapmanız gereken şu düğmeye basmak. Şu şekilde. Bunu dik tutmanız lazım yalnız. Böyle yatay falan değil. İçerisinde sıvı olduğu için.
Sıfır ses. Özellikle bebekli aileler için çocuğunuz uyurken buhar verebilirsiniz. İlaç koyduğunuzda doktorunuz zaten atıyorum hastalandığında yazdığında ilacı koyduğunuzda bu şekilde direkt sessiz bir şekilde çocuğa verebilirsiniz. <clears throat> Şu şekilde şuna da takabilirsiniz. Kendiniz için. Biraz zor, tam olduğu için biraz zor oluyor. Heh. Şu şekilde. Arkadaşlar hemen burnunuzu açıyor. <clears throat> Taşınabilir güzel bir cihaz. Yani herkese tavsiye ederim. Bu şekilde buharı da böyle çıkıyor. Sıfır ses yani. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. İçerisindeki sıvı bitince kendisi otomatikmen kapanıyor zaten. İsterseniz siz de şuradaki düğmeden durdurabilirsiniz. Sonra tekrar basıp çalıştırabilirsiniz. Bu düğme aynı zamanda da şu aparatı çıkarmanıza yarıyor. Şu şekilde. Alan herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Ben beş yüz otuz T L'ye aldım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.